Türkiye'nin en genç belediyelerinden biri olan Sarıçam Belediyesi, günün gereksinimlerine uygun, geleceğin planlamasını yaparak yoluna devam etmektedir. Sarıçam Belediyesi Başkan Bilal Uludağ liderliğinde 4 başkan yardımcılığı ve 27 birim müdürlüğünden oluşan kadrosuyla temel ilke ve değerlerimiz doğrultusunda mükemmelliyetçilik anlayışıyla hizmet vermektedir. 68 mahalleden oluşan Türkiye'nin en genç ilçesi Sarıçam, coğrafi konumu, sosyoekonomik yapısıyla çağdaş, yaşanabilir ve sürdürülebilir bir kent olma yolunda emin adımlarla yoluna devam etmektedir. Belediye Başkanı Bilal Uludağ'la bugün yeni bir çehre ve vizyona kavuşan Sarıçam'da merkezden kırsala vatandaş memnuniyetini sürekli kılmak amacıyla sürdürülebilir projelerle kaliteden ödün vermeden sistemlerle yönetilen bir kurum kültürü oluşturularak sürekli iyileştirme yaklaşımıyla kalite yönetim sisteminin geliştirilmesine katkı sağlanmıştır. Bir yandan geleceğin Sarıçam'ı için projeler üretilip hayata geçirilirken, diğer yandan günlük hayatta gereksinim duyulan tüm hizmetler hız kesmeden devam etmektedir. Her mahalleye bir park, her ay iki park projesi kapsamında 2015 yılından itibaren 2023 yılı içerisinde yapılan 5 adet parkla toplamda 110 adet parka ulaşılmıştır. Parklarımız 4734 oturma bankı, 1368 çöp kovası, 554 piknik masası, 320 salıncak, 177 kaykay, 167 tahterevalli, 12.443 metrekare çocuk oyun alanları, 5160 metrekare egzersiz alanlarıyla toplamda 182.821 metrekare yeşil alan ilçeye kazandırılmıştır. Sarıçam Belediyesi'nce sokaklarımızda yaşayan can dostlarımız için ilçenin çeşitli noktalarına 15 köpek, 10 kediden oluşmak üzere yem odakları yerleştirilmiş olup belediyemiz ve hayvanseverlerle işbirliğinde yaklaşık 55 ton mama dağıtımı gerçekleştirilerek düzenli olarak beslenmeleri sağlanmıştır. Buna bağlı olarak sokak hayvanına paraziter ilaç uygulaması ihtiyaç ve beklentiler doğrultusunda yapılmaktadır. Kırsal mahallelerde kara sinekle mücadelede 2022 yılı içerisinde 4200, 2023 yılı içerisinde 2500 hanede ahır ilaçlaması gerçekleştirilmiştir. Yerinde üretim ve kalkınma noktasında çalışmalar yürütülüp çeşitli dallarda şu ana kadar toplam 2402 vatandaşımıza kurs verilerek sertifika sahibi olmaları sağlanmıştır. Sarıçamlı üretsin, fidesi bizden olsun sloganıyla 3 yıldan bu yana yürütülen çalışmada domates, biber ve patlıcandan oluşan toplam yaklaşık 1,5 milyon fide dağıtımı gerçekleştirilmiştir.
Bununla beraber Sarıçam Belediyesi olarak temin ettiğimiz her kırsal mahalleye en az bir adet olmak üzere toplamda 75 adet hamur karma makinası muhtarlarımız aracılığıyla mahallelerimize dağıtılarak vatandaşımızın hizmetine sunulmuştur. İlçede istihdamın önünün açılması için işverenle iş arayanı buluşturan Sarıçam Belediyesi, Sarıçam İstihdam Merkezi kurulduğu günden bu yana yaklaşık 10.000 vatandaşımızın istihdamına olanak sağlamıştır. Sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birinin sergilendiği Sarıçam ilçemizde, belediyemiz sosyal yardım hizmetleri bünyesinde şu ana kadar dar gelirli ailelerimize günlük 2 öğün sıcak yemek olmak üzere 473.945 kişi, 54.287 gıda kolisi, 5.918 sosyal market gıda yardımı, 18.549 kıyafet yardımı, ayni ve nakdi yardımlar olmak üzere yardımlar yapılmaktadır. Cenaze hizmetleri kapsamında yaklaşık 400.000 kişiye cenaze yemeği, 1400 ibadethane temizliği, yaklaşık 3000 engelsiz taksi hizmetlerinde çalışmalar yapılmıştır. Spor kenti Sarıçam sloganıyla hayata geçirdiğimiz çalışmalar kapsamında açtığımız yaz spor okullarımızda yüzme, futbol, voleybol, basketbol, handbol, güreş, masa tenisi, satranç, tekvando kurslarımıza 7-15 yaş aralığında bugüne kadar yaklaşık 20.000 kursiyerimize kurs hizmeti verilmiştir. Su sporları alanında Türkiye'de bir marka haline gelen Sarıçam'da Türkiye Durgun Su Kano yarışları ve milli takım seçmeleri Seyhan Baraj Gölü Kayıkhane tesislerimizde gerçekleştirilmiştir. Ayrıca Büyükler ve Veteranlar Karate Türkiye Şampiyonası, Jet Kundo Dünya Şampiyonası belediyemiz sponsorluğunda ilk kez gerçekleştirildi. Uluslararası Veteranlar Masa Tenisi Dünya Şampiyonası, Engelliler Günü farkındalık etkinlikleri, izcilik ve kamp faaliyetleri gibi birçok etkinlikle adından söz ettirmiştir. Her geçen gün artan nüfus oranıyla bugün 250 bine yaklaşan bir nüfusa sahip olan ilçemizde asfalt ve yol yapım çalışmalarına hız kesmeden devam edilmektedir. 2023 yılı ilk 6 ayında 600 bin metrekare asfalt çalışması yapılmış olup toplamda 2.393.197 metrekare asfalt hizmeti gerçekleştirilmiştir. Yapılan planlama doğrultusunda yıl sonuna kadar ilçede asfaltsız yol kalmaması hedeflenmiştir. Her şeyin başı sağlık düsturuyla hareket eden Sarıçam Belediyesi, Sağlık İşleri Müdürlüğü ile vatandaşın her zaman yanında olmuştur. Şu ana kadar 108.457 kişi poliklinik hizmetlerinden, 30.163 kişi hemşirelik hizmetlerinden, 26.709 kişi evde sağlık hizmetlerinden, 12.480 kişi evde bakım hizmetlerinden yararlanmıştır.
Türkiye'de milliyetçi üretken belediyecilik anlayışıyla her alanda yaptığı çalışmalarla merkezine insanı koyan Sarıçam Belediyesi, Başkan Bilal Uludağ yönetiminde her alanda mükemmelliyetçilik ve daha müreffeh bir Sarıçam için hizmet üretmeye devam etmektedir.